Şarkıcı Murat Dalkılıç, otuz dokuz, ile oyuncu Merve Boluğur, otuz dört, yirmi dört Ağustos iki bin on beşte nikah masasına oturmuş. Ancak mutlulukları uzun sürmeyen çiftin ikinci evlilik yıl dönümlerini kutlamaya bir hafta kala boşanma kararı aldığı ortaya çıkmıştı. Beykoz birinci Aile Mahkemesi'nde yapılan duruşma neticesinde, Dalkılıç ile Boluğur anlaşmalı olarak yollarını ayırmıştı. Boluğur, şu sıralar D J Mert Aydın ile aşk yaşıyor. Sürpriz bir kararla müziğe yöneldiğini açıklayan ve geçtiğimiz Haziran ayında, Ş Ş Ş Ş Ş Ş T T T T T adlı şarkısını çıkaran Boluğur, ilk kez sahne almıştı. Nişantaşı'ndaki bir mekanda dinleyicileriyle bir araya gelen Boluğur, D J'in çaldığı Tarkan başta olmak üzere birçok sanatçının şarkısına, playback yaparak eşlik etmişti. Hep yanlış seçtim, gece için yeşil uzun bir elbise giymeyi tercih eden ünlü isim, ilerleyen saatlerde ise, ben yanlış insan seçme bürosuyum. Hep yanlış seçtim, artık seçecek bir şey kalmadı. Sonuç ortada, şeklindeki sözleriyle dikkat çekmişti. Yıldız Tilbe'nin sahnesine konuk olmuştu. Boluğur, geçtiğimiz haftalarda da Yıldız Tilbe'nin sahnesine konuk olmuştu. Yeni şarkısını ilk kez canlı okuyan Boluğur'un performansı sosyal medyada gündem olmuştu. Ünlü isim, "Haydi canlanın, biraz ayağa kalkın," diye bağırmış ama yine de seyirciden istediği hareketliliği alamamıştı. Boluğur'un o anları sosyal medyada gündem olmuştu. Sahneye çıkması olay olan Merve Boluğur konuştu. O yorumları yazanlara P S I K I Y A T R yetmez. Merve Boluğur, kendisine gelen eleştirilerden sonra Instagram hesabından açıklama yapmıştı. Merve'den sevgilisine yorum, şimdilerde ilişkilerine dolu dizgin devam eden Merve Boluğur Mert Aydın çiftinden bir aşk pozu gelmişti. Güzel oyuncuya sarıldığı, siyah beyaz bir fotoğrafı otuz beş nokta üç bin takipçisi bulunan Instagram sayfasından yayınlayan D J Mert Aydın, paylaşımına, ilk ve son aşkımsın, notunu yazmıştı. Ünlü isim de buna kayıtsız kalamayarak, sevgilisine, kocam ve jelibonum, diyerek seslenmişti. Evlenme teklifini kabul etti. Uzun süredir ekranlardan uzak olan Merve Boluğur, bir süredir birlikte olduğu D J sevgilisi Mert Aydın'ın evlenme teklifi aldı.
Restoranda yemek yedikleri sırada masaya yüzük kutusu getiren bir dırvan yaklaştı. Neye uğradığını şaşıran oyuncu, sevgilisinin evlilik teklifiyle karşılaştı. Heyecandan gözleri dolan oyuncu, Aydın'ın teklifi karşısında, sonsuza kadar evet, cevabını verdi. Boluğur, sevgilisinden evlenme teklifi aldığı anları Instagram hesabından paylaşıp, I said yes, evet dedim kocam, notunu düştü. Arnavutköy'deki restoranda evlilik yolunda ilk adımı atan çiftin paylaşımları sosyal medyada büyük ilgi gördü. Ünlü oyuncu, mutluluğunu sık sık tek taş yüzüğünü göstererek paylaştı. Bir anda bir şeyler olmaya başladı. Mekan çıkışında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Boluğur, çok şaşkınım. Bana şu an rüya gibi geliyor. İlişkinin daha çok başındayız. Bu kadar kısa sürede sağlam ilerlemek beni çok mutlu etti. Dırvan yaklaşınca ben anlamadım. Bir anda bir şeyler olmaya başladı. Çok mutluyum, dedi. Mert Aydın ise, çok mutluyum. Bunu Merve ile birlikte yaşadığım için daha çok mutluyum. Mekanın alt katının sadece bize özel olmasını istedim. Bu anı sadece baş başa yaşamayı tercih ettim. Bize özel bir an oldu. Düğünümüz de en yakın zamanda olacak, şeklinde konuştu. Murat Dalkılıç eski eşi Merve Boluğur hakkında suskunluğunu bozdu.